Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Yabancı sunucu mu lan burası?
I'm not Turkish, I'm sorry. I don't know.
Where are you from?
Uh, Germany, you know. G- Germany.
Bak.
Ay burada ne işin var amına koyayım?
I know.
Hepinize merhaba arkadaşlar, İzmit'tenin Volo kanalındasınız. Bugün tam gaza sadece
Selamünaleyküm beyler.
Deutschland, Deutsche
Alo, alo, alo.
tam gaza oğlum bir susun lan, bir susun lan birine <laughs> başlangıç yapıyoruz.
Hello.
Alo.
Döner.
Bugün tam gazla Şerif oynayacağız şimdi.
Alo.
Stop speak.
Dayı bu nedir ya? Bunu anlayan var mı? B.
Gavur, gavur, gavur kanka boş ver.
Ya anasını sikeyim o zaman.
Şimdi.
Haklı mıyım baba? Yavrum.
Ay bir tane daha ulti gelecek ente.
Yavrum ya.
Uh, he wants uh, you should you should not uh, talk. He didn't like you.
I should not talk. Why?
Yes, he did. He he I don't know.
Because.
He didn't like you.
Oh well.
Sen neden like dedin oğlum sen?
Sorry. Sorry for yesterday.
Be- beni sevmediğin yok kanka, senin dediğin şeyi çeviriyorum. Beni sevmediğin için özür di- diledi falan öyle bir şey dedi amına koyayım. İkinci turumuza geçtik arkadaşlar. Burada çevir, çeviri görevi de yapıyoruz aynı zamanda.
Hello, Sophie.
Şimdi ha.
Ulan nerelere düştük, kimlerin içinde yaşıyoruz, nereden tanıdık bu insanları, nasıl bulaştık bu mesleğe amına koyacağım ya.
Arkadaşlar dördüncü turumuza geldik. Üç turdur kiralamıyoruz. Alman Viper biraz dikkatimizi dağıttı. Aklımızla oynadı. Kafamızı karıştırdı. Şimdi tekrardan oyuna full odak atıp ace atacağız Şerif'le. Şimdi nerede oynayabilirler?
B bu arada galiba.
B bu arada infosu geldi. Hemen şöyle bir B'ye doğru bir dönelim. Yok.
There's an up in mid.
La B diyorlar oğlum, adamlar A'dan çıkıyor bu oğlum ya. Şimdi bunlar A'ya girecek gibi ya. Ben de Şerif oynuyorum. Nice.
Spike A'da düştü.
Şu ulti de atalım. iki kill aldık. Lan ne oluyor oğlum?
Gelme üzerime katil.
Onu yapma. Onu yapma işte. O taraf atma bu oğlum ya. Ne
Nice try, nice try.
Vay be.
Kanka gavurlar bizden bir tık daha kibar ya.
Galiba kanka.
Look your behind Viper. Look your behind.
Am I behind?
Bro.
<laughs> Gerçekten ben kafanı Hmm, onun Rez is eh, her boyfriend guys.
Yes, yes. He's my husband actually.
Yeah, I see. Şimdi dördüncü turumuza geldik. Biz hala oğlum sayılamadık lan. Video atacağız oğlum ya.
<laughs> You're funny.
Hmm, ha.
Yorumlar şu olacak. Abi niye beş sıfır kaybettim video atıyorsa falan olacak.
<laughs>
Dur. Güzel.
Evet.
Dur şunu bir kıralım. Ha Sahip abi sen onu bir nice. Sayemde vurdu. İlk, ilk sayımızı alacağız muhtemelen. Kapı kırdı. Şöyle bir deniyorum belki smoke arkası vurabilirim diye. Güzel. Bir tane vurduk. Onu yapma. Ay elli beşe de aldık ama ele.
Bir düşman kaldı.
Good job. Uh, he is one H P. He is low.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
One more, one more. He is very low.
Oh, oh, bro.
One more, one more. Good job.
Oh, nice.
You are, you are so good.
Diz çökme sırası onlarda.
Yeah, yeah.
How old are you?
<laughs> Ananı sikeyim.
I'm I'm twenty-one, you know?
What?
twenty-one. I mean, twenty-seven, twenty-one.
yirmi bir, yirmi bir bro kanka yirmi bir, yirmi bir. yirmi yirmi, one'lı bir, yirmi bir yani.
Dayı bu beni siksin bu yirmi nasıl olabilir ya?
I am twenty, eh, twenty-one two.
Bizim
I am twenty-one two.
amına koyayım, bizim on ikiler ses daha kalın amına koyayım.
Şimdi altıncı turumuza geçtik. Şöyle bir main ama main açılacak gibi.
Bro, what amına koyayım? What are you? Ne ne
Şuradan bir açalım bak. Alacağız bu oyunu. Nice.
Cypher gömüldü.
Şurada var bir tane. İki var hatta buradan.
Bir düşman kaldı.
Ha, onun canı beş T L.
Ultim hazır.
Qu'est-ce que c'est?
Kiss mi? Ne diyor?
Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum? Tatar sikim. Ben bunu almam lan.
Bra. Stop.
Aa, Viper herkesin kafasını karıştırıyor. Herkesin aklıyla oynuyor ya. Böyle bir kız yok. Şöyle ultimizi bastık. Güzel enti de verdik midden.
Ha aynı amı ya.
Ga- gayet güzel bir performans.
Ne Viper?
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Şöyle flash'ımızı atalım, girelim. Şuradan bir kill alsak çok tatlı olacak. Şöyle bir flash atsak. Tekrar piklesek. Ya ama neyse, enti. Arkadaşlar kazanamadık. Başaramadık.
Başaramadık abi.
Video like atın, abone olun, yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.